İstanbul'dan, Tarihi Yarımada'dan merhaba. Devrialem'le bir kez daha karşınızdayız. Bugün Suriye'deki iç savaş sırasında yıkıma maruz kalan kültürel ve mimari mirası konuşacağız. Suriye'de İslam Kültür Mirası Katliamı adlı raporu hazırlayan İslam Tarih, Sanat ve Kültür Araştırma Merkezi IRCICA'nın Genel Direktörü Halit Eren konuğumuz olacak. Suriye'de zarar gören eserleri, raporda yer alan bilgileri ve IRCICA'nın bundan sonra üstleneceği rolü konuşacağız. Ama önce IRCICA'nın yayınladığı rapora göz atalım.
2011'in Mart ayından bu yana iç savaşın gölgesinde yaşıyor Suriye. Ülkenin sürüklendiği süreçte başta kadınlar ve çocuklar olmak üzere Suriye'de yaşayanlar büyük acılar çekiyor. Geride kalan 2,5 yılda 100 bini aşkın Suriyeli hayatını kaybetti. Milyonlarcası Türkiye ve Ürdün'ün yanı sıra çevre ülkelere mülteci olarak sığındı. Suriye'de şiddetli çatışmaların ortasında kalan İslam kültür ve mimari mirası da büyük zarar gördü. İslam coğrafyasının tarihi mirası, kültür ve medeniyet birikimi açısından en zengin bölgelerinden olan ülkede çok sayıda eser tahribata uğradı. Suriye'deki yıkım üzerine UNESCO 6 tarihi mekanı tehlike altındaki kültürel miras listesine dahil etti. Listede yer alan mekanlardan biri Eski Halep kenti. Sıcak çatışmaların yaşandığı Halep'te Halep Kalesi, Halep Kapalı Çarşısı, Emevi Camii, çeşitli hanlar, hamamlar, kiliseler ve medreseler gibi birçok tarihi eser zarar gördü. İslam Tarihi, Sanat ve Kültür Araştırma Merkezi IRCICA'da iç savaş nedeniyle Osmanlı'ya ait kültürel mirasın tahrip edilmesi konusunda Suriye'de İslam Kültür Mirası Katliamı adıyla bir rapor hazırladı. Raporla çatışmaların en yoğun yaşandığı Halep'teki tarihi ve mimari mirasın maruz kaldığı ciddi yıkım kayda geçiriliyor.
IRCICA uygun şartlar oluşursa zarar gören eserlerin restorasyonuna katkı sağlamayı da hedefliyor. Raporda Halep Kalesi, Emevi Camii, Hacı Mustafa Camii, Adiliye Camii ve Mihmandar Camisi'nin savaştan önceki ve günümüzdeki durumlarına ait fotoğraflar da bulunuyor. IRCICA'nın hazırladığı Suriye'de İslam kültürel mirasının kayıplarının anlatıldığı rapor, UNESCO ve diğer ilgili uluslararası kuruluşlarla da paylaşılacak.
Suriye'de iç savaş nedeniyle yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan tarihi ve mimari mirası konuşacağız. IRCICA Genel Direktörü Halit Eren hazırladıkları raporu paylaşmak için bugün stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Az önce sizin raporunuza biraz detaylı olarak baktık. Orada da bahsettik aslında. Suriye'de yaklaşık 2,5 yıldır süren bir iç savaş var. Binlerce kişi, yüz binlerce kişi hayatını kaybetti.
Maalesef.
Milyonlarcası da başka ülkelere sığınmak zorunda kaldı. Ama bir de bu çatışmaların ortasında aslında kaybolan bir kültürel ve tarihi mirastan söz ediyoruz. Siz de bu konuda bir rapor hazırladınız. IRCICA'nın rolünden başlayarak bu raporun hazırlanma sürecini paylaşır mısınız?
Teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi IRCICA İslam İşbirliği Teşkilatı'nın kültür kuruluşu olarak bütün İslam dünyasındaki kültür mirasımızın korunması ve tespitiyle ilgili çalışmalar yürütmektedir. Kurulduğu günden beri çeşitli bölgelerde bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. Belki buna biraz daha ileriki dakikalarda gireriz. Ancak tabii bu arada Suriye ile ilgili, Bilad-ı Şam bölgesi ile ilgili çalışmalarımızı da eski yıllardan beri, uzun süreden beri yürütüyoruz.
Evet.
Daha önce savaş öncesi dönemde Osmanlı döneminde Bilad-ı Şam, Şam bölgesi, Osmanlı döneminde Şam bölgesindeki kültür mirasımızla ilgili projelerimiz vardı. Daha önce Mısır'daki Osmanlı dönemi eserlerini yayınladık. Şam'la ilgili Bilad-ı Şam, Şam bölgesi, Suriye ve bugünkü Ürdün, Lübnan'ı da içine alan o bölgeyle ilgili geniş bir projemiz var.
Evet.
O bölgedeki bütün Osmanlı eserlerini tespit eden ve bunların bugünkü durumlarını inceleyen uzun bir projemiz var. Bu proje devam ederken arada bu savaş çıktı.
Evet, savaş çıktı.
Bu savaşla birlikte, bu iç savaşla birlikte 100 binin üzerinde insan katledildi, yok edildi. Bu insanların yanında ayrıca tabii yalnız insanlar değil, yalnız medeniyetimiz değil, kültürümüz, tarihi mirasımız, asırlık eserler, bin yıllık eserler, 100 yıllık eserler bu savaşta tahrip oldu.
Evet.
Sanki kasıtlı tahrip ediliyormuş gibi bir Bosna Savaşı'na baktığınızda nasıl ki ibadethaneler özellikle vurulurdu. Sanki burada da ibadethaneler, Müslümanların eserleri kasten vuruluyormuş gibi bir manzara karşımıza çıktı. Tabii bu elim durumdan biz de IRCICA olarak, İslam İşbirliği'nin kültür kurumu olarak ve bünyesinde İslam Kültür Mirasını Koruma Komisyonu'nu barındıran bir merkez olarak, ki böyle bir komisyonumuz var bizim, Hemen faaliyete geçtik savaş günlerinde. Bu kültür mirasının korunması için ilgili uluslararası kuruluşlarla yazıştık. Ayrıca tabii bize düşen görev olarak da durum tespitine başladık.
Evet.
Ve durum tespiti olarak da Suriye'ye gönderebildiğimiz yerlere uzmanlar gönderdik. Halep'e özellikle oradaki tarihi mirasın durumunu tespit için iki defa heyet gönderdim.
Gönderdiniz ve bu raporu hazırladınız.
Bu heyet tabii yerinde gördü eserleri. O güzelim eserleri gözyaşlarıyla onların fotoğraflarını çektiler. Gözyaşlarıyla o tespiti yaptılar ve geldiler, arkadaşlarımız bizimle paylaştılar. Biz bir ön rapordu bu yayınladığımız rapor, ön rapordu. Bu ön raporumuzu hazırladık. Şimdi bunu biraz daha genişlettik. Şu halde İngilizcesini de hazırladık. Bu İngilizce olarak bunu uluslararası kuruluşlara göndereceğiz.
Göndereceksiniz.
Tabii insanın, bizlerin çaresiz olarak bir şey yapamamanın verdiği üzüntüyle tabii bu üzüntü bizi daha çok teessüre sevk ediyor.
Evet.
Ama çalışmalarımızı yürütmeye çalışıyoruz tabii.
Bu süreçte UNESCO'da Suriye'den 6 tarihi mekanı aslında tehlike altındaki kültürel miras listesine dahil etmişti. Bunlardan bir tanesi de eski Halep kenti. Sizin ön rapor olarak hazırladığınız bu raporda Halep kentinde aslında zarar gören eserlerden bahsediyorsunuz ve buna yer veriyorsunuz. Kısaca bu eserlerden söz eder misiniz?
Tabii Halep'te çok önemli eserler var. Başta Halep Kalesi, Emeviye Camii olmak üzere. Halep Kalesi çok eski bir kale. Tabii son tamiri Halep Kalesi Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir eser ve son olarak tabii Osmanlı döneminde tamirat görmüş.
Rekorlar.
Daha önce de tabii esas kalenin bugünkü şekli, durumu Eyyubiler döneminde restore edilmiş ve bu hale getirilmiş ve dolayısıyla Eyyubiler, Osmanlılar dönemini yansıtan bir eser.
Yansıtan bir eser.
Halep Kalesi bugün giriş kısmı tamamen tahrip olmuş bir durumda. Bu UNESCO tarihi Dünya Kültür Mirası listesindeydi.
Miras listesinde, evet.
Tabii şimdi tehlike altındaki listeye girdi.
Tehlike altındaki eserler arasında, evet.
Ardından Emevi Camii var. Emevi Camii de yine Emeviler döneminde yapılmış çok eski bir cami. Hazreti Zekeriya'nın kabrinin içinde bulunduğu bir eser. Çok tarihi yazmaların içinde bulunduğu bir eser. Bu da UNESCO Dünya Kültür Mirası listesindeydi.
Kültür mirası listesinde.
Bu da büyük bir tehlike altında. Bu da zarar gören eserler arasında. Tabii ayrıca Osmanlılar döneminde yapılmış, 1762'de yapılmış Hacı Musa Camii, tarihi bir eser, yine tahrip edilmiş, zarar görenler arasında.
Zarar görenler arasında aslında, evet.
Adliye Camii dedikleri adliye binasına, Osmanlılar dönemindeki adliye binasına yakın olduğu için Adliye Camii olarak nitelendirilen ve Mısır Beylerbeyi Sultan Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman'ın vezirlerinden Dukakinzade Mehmet Paşa tarafından 1556-57'de yaptırılmış bir eser. Çok tarihi bir eser. Bu da tamamen tahrip edilmiş durumda. Bu da büyük zarar görenlerden. Ayrıca tabii başka camiler var.
Çok sayıda hanlar, Kapalı Çarşı, evet.
Halep Kapalı Çarşısı. Halep Kapalı Çarşısı Orta Doğu'nun en büyük çarşılarından.
Önemli değerlerden biri o. Evet.
12 kilometre, yani bütün sokakları ölçüldüğünde, hanları, hamamları, hanlarının önünden geçildiğinde 12 kilometreyi buluyor. Orta Doğu'nun en büyük çarşısı Halep Çarşısı da, o da yandı.
Şu anki durumu?
Bu savaşta yandı maalesef, bütün tahrip oldu. Halep Çarşısı da tam iki taraf arasında kalan bir eser.
Kalan bölgelerden biri, evet.
Daha sonra tabii Sayyadiye Tekkesi, yine Osmanlılar dönemi eserleri, 19. asır eserlerinden. Yine Osmanlı dönemi Ziraat Bankası binası, oradaki çiftçilere kredi vermek üzere kurulmuş olan 1910 yılında yapılmış tarihi güzel bir yapı. O da tahrip oldu. Belediye binası, o da tahrip olan eserler arasında.
Çok sayıda aslında hanlar, kiliseler, camiler, çarşılar Halep'te sayabiliriz.
Tabii
Peki şunu da sormak istiyorum. Siz öncelikle eski Halep kentinde tahribata uğrayan eserleri konu aldınız ama bundan sonra Suriye'nin diğer bölgelerinde çok zengin bir coğrafya olduğunu düşünürsek diğer kentlerinde de bu çalışmayı yapacak mısınız?
yapıyoruz. Bu Halep'i biz bir pilot proje olarak ilk raporumuzu Halep üzerine yayınladık. Diğer bölgelerdeki eserlerin tespitini de yapıyoruz. Tahrip olan, yok olan eserlerin bunların tespitini yapıyoruz. Ayrıca bunların rölevelerini de çıkarmaya çalışıyoruz. Yani ileride savaş bittikten sonra, bu iç savaş bittikten sonra bunların restorasyonu gündeme gelince bunların rölevelerini hazırlıyoruz ki tamirini, restorasyonu kolay yapabilelim diye.
Bir restorasyon süresinde. Aslında yayınladığınız rapor çok bu anlamda önemli, kayda geçiriyorsunuz aslında bir tarihi mirası, savaştan önceki fotoğrafları ve bugünkü durumlarını yansıtan şekilde.
Evet. Hı hı. Tabii.
Peki uluslararası kuruluşlarla, UNESCO başta olmak üzere bu rapor yayınlandıktan sonra bir iletişime geçtiniz mi, geçecek misiniz?
Tabii biz UNESCO ile devamlı bu tür çalışmalarda irtibat halindeyiz. Onlarla fikir alışverişinde bulunuyoruz. Bu rapordan sonra da görüştük UNESCO ile yeni bir girişimde bulunduk. İstanbul'da bir çalıştay yapmak istiyoruz, bir workshop yapmak istiyoruz. IRCICA olarak, IRCICA'nın önderliğinde UNESCO'nun da katılımıyla, UNESCO prensip olarak katılacak, UNESCO olarak birlikte yapacağız bunu. Önümüzdeki aylarda belki Ocak ayında yapmayı planlıyoruz. Bir durum tespiti, ortak bir rapor da çıkabilir veya ortak bir bildiri de yayınlayabiliriz. Ama önce bu çalıştayı gerçekleştireceğiz, workshop'u.
Gerçekleştirmesi gerekiyor.
Peki bu çalıştay aslında önemli bir rol üstlenecek diyebiliriz. Kayda geçirmenin dışında çünkü savaş bittiğinde orada belki restore edilmesi gereken eserler olacak. Bu anlamda bu raporun teşvik edici olacağını düşünüyor musunuz?
Pek tabii. Pek tabii bu rapor uluslararası kuruluşlarda UNESCO ve IRCICA gibi uluslararası kuruluşlar vasıtasıyla diğer kurumlara aktarılacak. Ondan sonra da tabii restorasyon safhası başlayacak. Restorasyon safhasında daha üst kurullar, bu kurum bizim üstümüz UNESCO'nun da genel kurulları, bunların restore edilme yollarını ve kaynakları, donorlar toplantısı gündeme gelir. Bunların restore edilmesi için belki de eserlere sponsorlar bulmaya çalışılır ve bunların yapımını, restorasyonunu yapacağız.
Evet, çok bu anlamda aslında çalıştayın da çok önemli olacağını söylediniz. Raporu yayınladıktan sonra Türkiye'den ya da farklı ülkelerden, resmi kurumlardan herhangi bir sizinle iletişime geçenler oldu mu?
UNESCO dışında resmi kurumlardan değil de şahıslardan bu konuyla ilgili, bu konuya duyarlı olan bilim adamları bizi aradılar. Bizlerle bir kısmı bilgi paylaştı, işbirliğine girmek istedi. Bir kısmı da bilgi almak istedi.
Hı hı.
Bu konuya ilgi duyan mimarlar, kültür mirası ile ilgili bilim adamları temasa geçtiler.
Hı hı.
Bizimle işbirliğine hazır olduğunu belirttiler. Biz de memnuniyetle karşıladık bu tür teklifleri.
Hı hı. Suriye'nin dışında aslında konuşmamıza başlarken de ifade ettiniz. Diğer İslam ülkelerinde de aslında Osmanlı mirasına dair çalışmalarınız var. Kısaca bir de ondan söz eder misiniz? Bugüne kadar yaptığınız ve yapacağınız çalışmalar.
Biz sondan başlayayım. Biz geçen sene Mısır'da bir toplantı yaptık. Mısır Eski Eserler Bakanlığı ile birlikte geçen Aralık ayında. Malumunuz Afganistan'da, Irak'ta ve Mısır'da, Libya'daki savaşlarda birçok tarihi eser tahrip oldu. Bunların bir kısmı işgal kuvvetleri tarafından tahrip edildi. Bir kısmı da o ülkelerdeki değişik gruplar tarafından tahrip edildi. Çeşitli bazı yerlerde türbeler tahrip edildi Libya'da. Biz bunlara karşı tedbir almak maksadıyla İslam'ın bu konulardaki görüşünü, tarihi eserlere bakışını ele alan, ayrıca kültür mirasımızın, İslam ülkelerdeki kültür mirasının İslam olsun veya İslam öncesi olsun her türlü eserin korunması için neler yapılması gerektiği hususunda bir kongre yaptık. Bu tabii bilimsel bir kongre. Onun dışında IRCICA'nın bünyesinde bulunan, daha 80'li yıllarda kurulmuş olan İslam Kültür Mirasını Koruma Komisyonu vasıtasıyla değişik İslam ülkelerindeki mimari eserleri, korunmaya muhtaç eserleri tespit ediyoruz. Bunlarla ilgili raporlarımız var. Tabii daha önce bizim Mostar proje tecrübemiz var. Mostar'da 10 yıl boyunca Tarihi Mostar kentinin restorasyonu için bir 10 yıllık bir proje başlattık. Nitekim orada kendimiz 3 tarihi eseri restore ettik ve köprü etrafının, köprünün 10 yıl içinde restore edilmesi, yeniden inşa edilmesi ve restore edilmesi, köprü etrafındaki bütün tarihi eserlerin restorasyonunu hedef alan bir projeydi ki nitekim bu projeye bütün dünyadan 800 civarında öğrenci katıldı 10 yıl içinde. 70 üniversite katıldı ve 40 master tezi, 6 doktora tezi hazırlandı ve bütün tarihi doku yeniden onarıldı.
Evet. Evet. Umuyoruz.
Benzer bir projeyi de 2005 yılında Kudüs'le ilgili başlattık. Tarihi Kudüs kentinin, Sur içindeki Kudüs kentinin restore edilmesi için, korunması için 10 yıllık bir proje başlattık. Tabii bu Suriye çıkınca Suriye öncelikli oldu.
Evet, öncelikli oldu ve umuyoruz aslında Bosna ile ilgili paylaştığınızı Suriye ile ilgili de konuşabiliriz. Bu savaş sona erdiğinde bu eserleri yeniden restore edilebilir. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katılıp bizimle raporu paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Temennimiz bir an önce bu savaşın sona ermesi, insanların yerlerine dönmeleri, yurtlarına dönmeleri ve bu yapıların da yeniden eski haline kavuşması.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Suriye'de yıkıma maruz kalan tarihi ve mimari mirası IRCICA'nın Genel Direktörü Halit Eren'le konuştuk. Bugün ölüm yıldönümü olan Türk şiirinin önemli ismi Yahya Kemal Beyatlı'yı Sessiz Gemi şiiriyle anıyoruz.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli. Günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinden.
Yahya Kemal Beyatlı'nın Sessiz Gemi şiiriyle Devri Alem'in sonuna geldik. Pazartesi günü Konya haber durağımız olacak. Pazartesi günü 15.30'da TRT Türk ekranında yeniden görüşmek dileğiyle iyi hafta sonları.